Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsunuz? Bugün CapCut'tan nasıl yani nasıl edit yapacağımızı göstereceğiz. Burası burası şablon. Şablondan bak. Bir tane örnek vereyim. Şuraya gelin. Bak şurada. Şuraya geleceksiniz. Burada mesela bir tane bulayım. Buradan bir tane bulayım. Bak.
Gördüklerimin en güzelisin. Gecenin üçü dördü sen beşisin. Gözümün bebeğisin, sen delisin. Sen biraz değil.
Şablon kullan. Buna tıklıyoruz. Buradan e, bunu seçeceğim. Tamam. Bu seçilmemiş. Tamam, bunu seçtim.
Sen biraz tehlikelisin. Gördüklerimin en güzelisin. Gecenin üçü dördü sen beşisin. Gözümün bebeğisin, sen delisin.
Bakın böyle oluyor.
Delisin.
Yapmayacağım buradan. Ay, çıkıyorum ben. Buradan yeni proje deyip fotoğraflarınızı geliştirebilirsiniz. Mesela bulayım bir tane. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şey yaptım. Durun bir dakika, ben şimdi düzelteyim. Abone olmayı unutmayın. Buradan ekleye tıklıyoruz. Evet, buradan istediğiniz gibi mesela isminizi yazacaksınız. Şuradan gördüm. Şuradan yazabilirsiniz. Ben şunu şöyle alayım. İşimize yarayacak. Bak. Buradan efektler alabilirsiniz. Ben V I P olduğu için. V I P editleri, yani pro editleri. Siz bence trendten böyle yani seçin eğer şey pro olmayanlar. Böyle bir şey yapıyor. Bakayım bu ne yapıyor. Evet, ekranı çeviriyor bu gördüğünüz gibi. Şöyle alayım. Şuradan. Ha, tamam. Mesela şurayı istiyorsan bitişi silmek istediğim için onun üstüne tıklayıp silebilirsiniz. Evet, böyle onun üstüne bakıyor. Hmm. Burada şarkılar var aslında. Buradaki şarkılar kötü. Mesela kısalar deniyor.
يهودي يطلع برا.
أنا عايش بالناس مش سالكة، ناس بياعة وللخير نكرة.
Kapatayım ben buradan, doğrusu hiç seçmiyorum. Kapatma. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.